Sevgili izleyiciler, mobbing günümüzde sıkça duyduğumuz bir kelime. Peki mobbing kelimesi ne anlama geliyor ve nasıl uygulanıyor? Hayatınızın hangi alanlarında mobbinge maruz kalıyoruz? Sizler için araştırdık.
Bir tür psikolojik şiddet olarak nitelendirilen mobbing genellikle iş yerlerinde ve yine iş yerleri arasında ise eğitim ve hizmet amaçlı çıkar ilişkisi bulunmayan ortamlarda sıkça rastlanan bir durum. Peki bu mobbing nedir? İlk duyduğunuzda belki hiçbir şey ifade etmiyor olabilir ama birçoğumuz farkında olmadan mobbinge maruz kalabiliyoruz. Mobbing basit bir anlatımıyla bir veya birkaç kişinin bir diğer kişiye uyguladığı düşmanca ve ahlaka, etiğe aykırı yöntemlere sistematiksel olarak yaptıkları psikolojik bir baskı. Bu baskı üç grup halinde ele alınıyor. İlki üstün hasta, yani patronun çalışanlara uyguladığı mobbing. İkincisi ise kendisiyle eşit şartlarda imkanı olan, yani aynı görevde bulunan çalışanların birbirlerine uyguladığı mobbing. Üçüncüsü de astın üste, yani çalışanın patrona uyguladığı mobbing. Kişi üzerinde psikolojik baskı kurma anlamına gelen mobbing günümüzde sıkça karşılaştığımız bir durum. Mobbing uygulayan kişinin sebebi genellikle kıskançlık, çekememezlik veya kişinin işten kendi isteğiyle çıkmasını sağlamak olarak ortaya çıkıyor. Mobbing uygulayan kişilerin genellikle aşırı denetleyici, korkak ve nevrotik, daima güçlü olma isteği içinde ve iktidar açlığı olan kişiler olması ise dikkat çekiyor. Mobbing insanın mesleki bütünlük ve benlik duygusunu zedeliyor. Paranoyaya ve kafa karışıklığına neden oluyor. Kişi kendine güven duygusunu yitiriyor. Toplumdan soyutlanabiliyor. Huzursuzluk, korku, utanç, öfke ve endişe duygularını yoğun bir şekilde yaşamaya başlıyor. Peki mobbinge maruz kalındığında ne yapmak gerekiyor? Psikolojik yıldırmaya maruz kalan çalışanın mobbing uygulayan kişiye taciz edici söz ve davranışlarını durdurmasını açıkça söylemesi ve bu konuşmayı yaparken gerekirse tanıklık edebilecek bir kişinin tanıklık etmesini sağlaması, çalıştığı kurum yetkilileriyle bu durumu paylaşması, yaşadığı olayları, verilen anlamsız emirleri ve uygulamaları yazılı olarak kaydetmesi, durumu bağlı olduğu sendikanın işyeri temsilcisine ya da sendika yönetimine bildirmesi, hem yardımcı olması hem de kanıt oluşturması bakımından gerekiyorsa tıbbi ve psikolojik yardım alması yapabilecekleri şıklar arasında yer alıyor.